Şimdi gelelim, evet, herkesin merak ettiği Ebu Hanzala veya Halis Bayancuk ismine. Son on yılda defalarca gözaltına alındı, tutuklandı, salıverildi, tekrar tutuklandı. Bir ara El-Kaide, daha sonra DAEŞ'in Türkiye'ye yapılanması sorumlusu olarak gözaltına alındı, tutuklandı. Evet, Ebu Hanzala olarak bilinen Halis Bayancuk'tan bahsediyoruz. Cezaevinde bulunan ve yirmi altı Haziran'da duruşması yapılacak olan Halis Bayancuk'un ya da Ebu Hanzala'nın kim olduğunu Türkiye kamuoyu ne kadar biliyor bilmiyorum. Ve işin ilginci, şu ana kadar net olarak hazırlanmış ne bir iddianame ne de ortaya konulmuş net bir delil var. Davada bilinmeyen ve merak edilenleri ilk kez avukatı Akit T V mikrofonlarına anlattı. İşte o açıklamalar.
Herkes sizin adınıza çıkıp konuşuyor televizyonlarda. Herkes, ya mikrofonu bize uzatsana kardeşim. Mikrofonu bize uzatsana kardeşim.
Kimi zaman El-Kaide, kimi zamansa DAEŞ Türkiye liderliğiyle suçlandı. Ancak ne hakkında somut delile rastlandı ne de aklandı. Kendilerini Selefi olarak tanıtan Bayancuk, sert konuşmaları, radikal çıkışlarıyla çok tartışıldı.
Eşcinsel görüşünü söylüyor, sorun yok. Zalim görüşünü söylüyor, sorun yok. IŞİD diyerek Müslümanları tutuklayan adamlar kendi isimlerinden emin oldukları gibi tutukladıkları Müslümanların IŞİD olmadığını biliyor.
iki bin sekiz yılından bu yana defalarca serbest bırakılıp yeniden tutuklandı Halis Bayancuk. Bilinen adıyla Ebu Hanzala. Dahası hakkında dört başı mamur bir iddianame dahi hazırlanamadı. Ebu Hanzala'nın dava sürecine ilişkin tüm merak edilenleri Akit T V sordu, avukatı Serkan Türkdoğru yanıtladı.
Müvekkilim Halis Bayancuk iki bin sekiz yılından günümüze internet üzerindeki konuşmaları ve dergide yapmış olduğu yazıları temel alınarak bir dönem El-Kaide'den suçlanıyordu. Daha sonra DAEŞ terör örgütü yöneticisi olmakla suçlanıyor. İstihbarat raporlarında DAEŞ ve El-Kaide'nin sahada çatışan iki örgüt olduğu belirtilmesine rağmen müvekkilimin bu iki örgütün de lideri olarak söylenmesi ve davalar açılması e, takdir edersiniz garip bir durum.
Serkan Türkdoğru müvekkili Halis Bayancuk hakkındaki suçlamaları reddeden pek çok kanıt bulunduğunu anlattı.
iki bin sekiz yılında e, Güncel İtikat Meseleleri isimli bir kitap yazdığını ve bu kitapta El-Kaide'ye şer'i anlamda ilk reddiyeyi verdiğini, yine DAEŞ'le ilgili iki bin on dört yılında Tevhid dergisinde DAEŞ'e katılınmaması gerektiğiyle ilgili yazı yazdığını belirtiyor. İstihbarat raporlarında da zaten e, çatışma bölgeleriyle irtibatlı hiçbir gruba biat edilmediği, bunun yanında e, DAEŞ yanlılarının ölüm listesinde olduğunu, tehditler aldığı belirtiliyor. Diğer bir kanıt olarak da şunu söyleyebiliriz. Müvekkil Halis Bayancuk zaten Dergi temsilciliklerine D H yanlılarının gelmemesine yönelik videolar yayınladı.
Türkdoğru, Bayancuk hakkındaki iki bin sekiz ve iki bin on bir yılındaki iddianamelerinin FETÖ'nün emniyet ve yargıdaki etkinliği döneminde oluşturulduğunun altını çizdi.
Özellikle iki bin sekiz ve iki bin on bir iddianamelerinde oluşturulan temel dayanaklar FETÖ'nün etkin olduğu dönemde kolluk ve yargıdaki döneminde oluşturulmuş iddianamelerdir. Mesela iki bin on bir iddianamesinde dinler arası diyalogla ilgili yapmış olduğu eleştiriler bir delilmiş gibi dosyaya yansıtılmıştır. Bir tek bu bile sanırım açıklamaya yeter.
Aralık iki bin on dört tarihinde Star gazetesine verdiği röportajındaysa Fethullah Gülen'i eleştirdiği için başına bunların geldiğini anlatmıştı.
IŞİD diyerek Müslümanları tutuklayan adamlar kendi isimlerinden emin oldukları gibi tutukladıkları Müslümanların IŞİD olmadığını biliyor.
Halis Bayancuk'un Nisan ayındaki tahliye kararı ve hemen ardından gelen tutuklama kararını ise bakın nasıl değerlendirdi avukatı.
dokuz Nisan iki bin yirmi tarihli Sakarya iki Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki duruşmada çok insani ve hukuki gerekçelerle mahkeme terör örgütü yöneticiliğiyle suçlanan müvekkilimi tahliye etti. Fakat o günün gündeminde meclise C H P ve H D P tarafından bu tahliye gerçeğe aykırı beyanlarla, işte müebbet hapis cezası almıştı, Hizbullah davasından yargılanıyor gibi beyanlarla getirilince aynı gün cezaevinden çıkamadan tekrar tutuklandı. Ama bu tutuklama üyelik olarak tutuklama şeklinde gerçekleşti.
Bayancuk'un avukatı Serkan Türkdoğru, yirmi altı Haziran'da gerçekleşecek dava için de çok umutlu.
Toplam altı dosyada aslında birbiriyle irtibatlı ve birleştirilerek görülmesi gereken altı dosyada yedi buçuk yıla yakın toplam bir tutukluluk süresi var. En son yargılandığı dosyada da üç yılı geçti. Artık biz bu süreçte dosyaların birleştirilerek görülmesi ve tahliye edilmesini bekliyoruz. Bunun da gerçekleşeceğini umut ediyoruz.
Bu kadar baskı, bu kadar yalan, bu kadar dolan Allah Azze ve Celle bu kadarına sabretmez.
Şimdi Halis Bayancuk'la ilgili gelişme olursa getireceğiz. Gerçekten de enteresan bir isim. Ee, şunu söyleyelim, fikirlerine katılırsınız, katılmazsınız. Net ve somut delil çok önemli. Çünkü El-Kaide ve DAEŞ liderliği gibi çok iki tane dünyanın en büyük iki terör örgütünün, bakın terör örgütünün e, Türkiye sorumlusu diyeceksiniz. on yıldır ortada net bir delil koyamayacaksınız. Ve adamın bir anlamda e, bildiğim kadarıyla Halis Bayancuk yirmili yaşlarda, daha otuzuna geldi mi bilmiyorum. O yaşlardaki bir insanın hapsi e, hakkında iddianame bile hazırlanmadan ömrünü hapislerde geçireceksiniz.
Halis Bayancuk'la belki de sohbet etsem fikirlerinin çoğuna katılmayabilirim. Onunla düşün, aynı düşünmeyebilirim. Belki de hiçbir konuda anlaşamayacağız. Pek çok konuda anlaşamayacağız. Ama bu e, terör suçlaması o zaman şiddet içerikli net delil konulması gerekiyor. Net. Bunun lamicimi yok. Çünkü insanların hayatı bu kadar basit olmamalı diye düşünüyorum. Varsa da haberimiz olsun. Görelim iddianamede, görelim istihbarat raporlarında, görelim emniyetin e, çalışmalarında ve ona göre e, tavrımızı alalım. Bunu da belirtelim.